Çık çık çık. Çık çık.
Mehmet'i hazırladım. Eşyalarını da topladım.
Hı. Tamam. Ben geliyorum birazdan. Sen neden giyindin böyle?
Mehmet'i yalnız bırakmayayım diye dedim.
Esma Hatun alakadar olur Mehmet'le. Selim'le Mişima sana emanet. Sen sarayda kal.
Hürrem Sultan, Sümbül Ağa'yla konuştum şimdi. Araba hazırmış. Hünkârımız çıkacakmış birazdan. Bırak biz alırız içeri.
Yok olmaz. Ben yokken kimse bakmaz bunlara. Yazık ölmesinler.
Hay Allah. Peki ver bana. Taşıyayım bari.
Hadi ava gidelim.
Acele etme aslan parçası. Önce bir yerleşelim, sonra. Hürrem. Gözümün nuru sultanım. Beğendin mi burayı?
Hünkârım, burası cennet. Keşke hep burada olsak baş başa.
Haydi içeri geçelim. Dinlenelim biraz. Buraya da mı getirdin kuşlarını?
Benim uğrum bu kuşlar. Ben nereye, onlar oraya. Sesleri huzur veriyor. Çık çık.
Sen de benim huzur, sevinç, neşe kaynağımsın. Ben de seni koyacağım kafese. Bir tane daha çek. Bırak. Al. Bir tane daha çek. Kutaya sabitle.
Esma. Yüzük yok. Nerede?
Bilmem, görmedim sultanım. Elinizde değil miydi?
Ya düştüyse? Kaybolursa ölürüm.
Sultanım, sarayda mı unuttunuz acaba?
Ah. Git odaya bak. Mücevher kutusuna bak. Bul, getir bana.